Bence başlayalım. Normal başlayalım işte ya. Gelin şu Antarktika'yı izleyelim, 12 dakikaymış. Çocuk niye böyle Antarktika'ya gidip de 12 dakikalık video çekiyor, delireceğim.
Antarktika'ya indik ve 50 saat boyunca burada hayatta kalacağız. Tam olarak dünyanın en altındayız ve burası dünyanın en soğuk yeri.
Donarak ölesim var.
Ve uçağımız gidiyor. Tamam, sonra görüşürüz. Ve şimdi uçak da gittiğine göre 50 saat boyunca çıkış yok.
Burada kaldık.
Önce rüzgardan korunmak için dağlara doğru bir yolculuğa çıkacağız.
Dağlara doğru yürümeliyiz.
Burası gördüğüm en güzel yer.
Kes sesini oğlum.
<laughs>
Çoktan bir fırtına geliyor bile. Şansa bak.
Bu adam para harcamayı sevmiyor. Bu adamın mütevazı bir yaşamı var. Biliyor musunuz? Hala küçük bir stüdyoda yaşıyor kendisi. Kazandığı milyon dolarları sadece insanlara vermeyi seviyor. Bunları bilin.
Hava hemen kötüleşti.
Bu çok kötü.
Yok artık. Tam biz gelir gelmez fırtına çıkması olasılığı yüzde kaç ki?
Mr. Beast gibi biri gelmez. Geçen gün bir yerde gördüm. Nasıl savunuyor bizim Türkler var ya Mr. Beast'i. Çok sevdim ya. Amına koyayım, kendi fenomenlerini siker atarlar. <laughs> Mr. Beast'te böyle ölenler var. Şu Mr. Beast Türk olsaydı keşke ya. Ulan o Mr. Beast Türk olsaydı işinden geçerdim. Ben seni bilmiyor muyum?
Çok soğuk. Jimmy.
Resmen çılgınlık bu.
Gidelim.
Şu dağın eteğine kamp kuracağız. Ah, neredeyse ölüyordum. Antarktika! Antarktika! Antarktika!
Uras abinin videosu, Uras abi diyorum ya işte, Uras abi deyip Uras abinin videosunun alttaki yorumlarıma Messi'ciler gelmiş. Messi'ciler. Pardon, Ronaldo'cular gelmiş. Özür dilerim. Ronaldo'cular gelip Ronaldo'ya yapılan yanlış bize yapılmıştır. Sus. Amına koruz seni yazmışlar. Oraya çökmüşler şu an. <laughs>
Burayı Camp Beast ilan ediyorum.
Evet.
Hava -30 derece. Eğer 49 saat hayatta kalacaksak...
Yakala, yakala.
Yakala!
Çadırım uçtu gitti.
Hemen bir sığınak lazım. Kılavuzda açıyla
Buradan tüm Ronaldo'culara ve Messi'cilere sesleniyorum. Beni yalnız bırakmayın. <laughs> Beni yalnız bırakmayın. Ronaldo adamdır. 1, 2, 3. Messi adamdır. Beni iki tarafta yalnız bırakmasın.
çak yazıyordu.
<laughs>
Oh!
Bilemiyorum. Hepsini yanlış yaptık. Niye yere bu kadar yakın? Bileğimden girdi. Oha!
Küçük çocuk gibiler.
Ayvayı yedik.
Vay canına. İlerleme kat ediyorlar.
Bize bakın, en iyisi biziz.
Camp Beast gelişiyor. Antarktika'daki olası bir sorun da rüzgarın çadırınızı uçurup götürmesi. Çadırları rüzgardan korumak için kardan bloklar lazım. Biz de bu buz bloklarından duvar yapıp kampı koruyacağız. Geldiğimizden beri 20 derece düştü.
O sırada Mr. Beast 27 günlük açlık şey yapıyor değil mi?
Duvarı daha hızlı yapmalıyız.
Vay canına. Bu şimdiye kadar yaptığımız en zor şey.
Kamp
Ay diyorum oğlum, kamp videosu çektik hemen. <laughs> Hiç yani artık konuşmuyorum.
Pist bitti. Buz duvarı da bittiğine göre umarım
Bak drone çekimleri falan. Aynı amına koyayım.
rüzgar çadırlarımızı uçurmaz. Antarktika'nın zorlu yanı güneşin hiç batmaması. Gece mi değil mi bilmiyorsun.
Benim karnım biliyor.
Karnına göre saat kaç?
Yemek saati.
Evine hoş geldin balon.
Burası kızılmış.
Vay canına.
Ve yemek için hazır öğünlerimiz var.
Ha, al. Al.
Jimmy, bu berbat bir şey.
Antarktika'ya hoş geldin.
Eğer dünyanın en ücra köşesinde nasıl yemek yenildiğini merak ediyorsanız önce su kaynatın. Sonra kaynayan suyu dökün. Burada dikkatli olmalısınız. 10 dakika içinde
Ya sanki 40 yıl Antarktika'da hayatta kaldığın anasını satayım. Organizasyon ekibi araştırmış. Bilmiyoruz sanki bu işleri.
yemeğiniz hazır. Antarktika'da böyle yenir.
Ne kadar lezzetli bir bilseniz.
Anlatıyor bir de ya.
Uyumaya hazırım.
Bari ki orada böyleymiş de yani.
Çadırımda <laughs> Nolan ve Dream var. Carl, sende kim var?
Ben Chandler, Sapnap ve George.
Yatmaya gidiyorsun değil mi?
Evet.
Çok yoruldum. Hastayım. Antarktika hasta olmalık bir yer değil.
Jimmy'nin haberi yok. Tünel kazıyoruz. Hadi. Hadi bakalım.
İnanmıyorum. Bu çok çılgın.
Aa.
Bakın ne kadar aşağıda.
Jimmy, sanırım 50 saat dayanamayacağım.
Rüzgar hızlanıyor. Uyumamız çok zor olacak. Pekala beyler, çakın. Ben gittim.
Antarktika'da güneş gerçekten hiç batmıyor. Yani ilk gece zordu.
24 saat oldu bile ha.
Sabah oldu ve yataktan çıkmalı mıyım bilmiyorum çünkü güneş hep var. <laughs>
Birinci gün çok sefiliz.
Moruk, Antarktika hiç eğlenceli değil. <laughs> Hastayım. Öksürünce kan geldi.
Snickers yiyor. Kendi çikolatasını niye vermemiş? Atıyor milleti bok bok diye. Snickers'ta o zaman bir çıkar ilişkisi var.
Antarktika'da çadırınızdan çıkmadan uzun pantolon, uzun kollu kazak, ikinci pantolon, üçüncü pantolon, bir ceket.
Moruk.
Ceketiniz için ceket, kar maskesi, bu neyse bundan, eldiven, eldiven için eldiven, eldiven ve gözlük ki...
Size bir şey soracağım lan, delikanlı gibi söyleyin. Bak bu giydiği polar maske var ya, bak bu.
Maskesi, bu
Biz bunu ben tekstil yaptığım zaman da öncesinde de 25 yıl ürettik bu üründen. Sever misiniz? Böyle bir şey yapayım size. Hesaplı yani hani. Kullanır mısınız? Ben bunları mesela askerde bütün asker arkadaşlara dağıtmıştım. 3-4 koli. Bütün kışı böyle atlattılar ve hani çok da doğacı oldular. Harbi şey tutuyor. Sıcak tutuyor yani polar. Böyle sadece gözlerin gözüküyor ama.
neyse bundan, eldiven, eldiven için eldiven, eldiven ve gözlük ki gözleriniz donmasın. Bütün bunları giymeme rağmen hala donabilirim
Motosiklette çok kullanırsınız.
gibi geliyor. İkinci gün halletmemiz gereken çok önemli iki şey var. Bir numara,
Dur ulan. Bekle.
Hemen bir Babarayan teması. İbrahim. Baba bu polar maskeler var ya bizim. Polar kumaş var mı depoda? Ya da polar hala erişebileceğimiz bir kumaş mı daha doğrusu? Biraz şey ama yani böyle elastik, likralı gibi değil de anla, esnek.
Antarktika'da direkt kara işeyebileceğinizi sanabilirsiniz ama yapamazsınız. Bu şişelere işemelisiniz. Ve videonun sonuna kadar saklayacağız. Hava eksi 20
Hırsız muamelesi ne yapsınlar oğlum ya, Allah Allah, kar maskesi ya.
derece, bakalım işeyebiliyor muyum? Hey, oldu.
Başardı.
Başardım.
Güzel.
Neredeyse 5 dakika sürdü. Ve 2 numara. Kaka yapmamız gerek.
Heh.
Kampın dışına bir kaka çadırı kuracağız.
Kakam geldi.
Antarktika'nın en kötü yanı rastgele devasa fırtınaların gelmesi ve cildinizin tam anlamıyla donmaya başlaması. Aa, olamaz çadır!
Hey!
Ha, yaramaz
Yok yok abi, 100 TL'den fazla olmasın da Dimitri ne bileyim ben şu an maliyeti ne kadar ya.
çadır.
Oğlum benim önceden 14 liraya mal ettiğim bereler olmuş maliyeti 40 lira ya.
Yaramaz.
Sıkı tutun.
Yerinde dur çadır.
İşe yaradı.
Bu kova benim tuvaletim ve şu da lavabo. Daha iyi biri olarak çıkacağım.
Tamam.
Nolan, nasıldı?
Hayatımın en kötü deneyimiydi.
Başladık yine fiyat konuşmaya.
Şu dağı görüyor musunuz?
Evet.
Şu anda bir adı yok. Herkes bilir ki eğer bir dağa tırmanırsan adını
<laughs> Vay Erge ne yapıyorsunuz? İtülü.
koyabilirsin. Kim benimle geliyor?
Hemen çadırdan
Hayır, ben gelmeyeceğim, olmaz.
Ben gelmem, hayır.
eşyalarımı almam gerek.
Ha, tamam.
<laughs> Aa, hava biraz kötü.
Çadırda bir şey mi unuttum?
Bir
Hadi.
Ya Antarktika'da falan değiller oğlum.
şey
Uludağ'a inmişler amına koymuş. Arkası otel ya.
yapsam
Hey. Benimle dağa çıkıyorsun.
Son kalan benim diye mi?
Düşersem diye birine bağlı olmam lazım.
İyi ki hava çok rüzgarlı değil.
Gerçekten de o dağın bir adı olmadığı için eğer tırmanırsak adını ne istersek koyabiliriz.
Elveda millet!
Hoşça kalın.
Elveda.
Şimdi delik operasyonu. Gel. Tam olarak 20 küsür saattir bu deliği kazıyoruz. Ve Jimmy geri gelene kadar burası devasa olacak. Devasa, devasa, devasa.
Daha dağa varmadık bile ve işte ilk engelimiz buzdan bir deniz.
Devasa.
Manzaraya bak, Antarktika çılgın bir yer.
Oy. Burası Antarktika arkadaşlar.
Burası çok güzel.
<laughs> Bu dağı biliyorum bak, Antarktika'da çikolata.
Dikkatli ol Jimmy.
Ha, burası çok kaygan. Dikkat edin.
Buraya dünya üzerinde ondan daha az kişi adım atmış.
İşte tırmanacağımız dağ. Her neyse, hadi ölmeden çıkalım.
İleri!
İnanmıyorum. Oh, sakın kayma. Bu çok çılgın. Çok korkuyorum. Sağın uçurum. Eğer geriye düşecek olursam 600 metre yuvarlanacağım.
Ay yok Dimitri şaka, bilmiyorum fiyatı yani o.
Reklam mı geliyor? Gelsin bakayım. Nereden almış?
Ne?
30 saat oldu.
Ah, evet.
Ve burası koca bir uçurum. Şakası olmaz. Şaka yapmayın.
Düşersek ölür müyüz?
Evet.
Ve burası koca bir uçurum. Şakası olmaz. Şaka yapmayın.
Düşersek ölür müyüz?
Evet, %100.
Karl hala kazıyor. Çok derinleşti.
Dostum, buradan
Blink diye suya düşecek.
nasıl çıkacağım?
Jimmy!
Buradayım. Adım atmaya devam.
Evet, hayattayım.
Tuvalet molası veriyorum.
Poşetle tam kaymalık değil mi?
Elini ısıt.
Yok artık. Çok gıcıksın.
<laughs> Hey Jimmy. Su şişesiyle karıştırma da.
Ha evet. Uzaktaki o küçük şeyleri görüyor musunuz? Ana kampımız orası. Acaba bizimkiler ne yapıyor?
Uçak geliyor. Leziz. Delik bize bakıyor. Biz de deliğe bakmalıyız.
Jimmy dağa tırmanırken kampı korumak için daha çok duvar örebilirdik. Çadırları temizleyebilirdik. Ve döndüklerinde yemek
Bu maske iki katmanlı lan. Ya da ayrı ayrı mı bere takıp üstüne boyunluk mu takmış? Direkt maske mi bu? Bizde şey vardı. Yün bere, içine de dikili polar ağızlı kısmı var. İster bere olarak kullanıyorsun onu. İstersen de indiriyorsun böyle. Buraya takılıyor. Üstü yün bere, altı polar. Bak bu da güzel ha. Bunu da çıkarabilirim yine.
hazırlayabilirdik.
Çok güzel o.
Onun yerine bu deliği kazdık. Vaktimizi en iyi şekilde değerlendirdik.
Beni çekmeyi bırak da şu manzarayı çek. Başka bir gezegendeyiz gibi. Bana burası
Bir de boyunluğum vardı. O da böyle ipli. Normal boyunluk polar takıyorsun buraya. Bere yapmak istediğin zaman da böyle yukarı çekiyorsun. Üstten bir sıkıyorsun böyle. Burası kapanıyor. Hop dökümlü bere oluyor. Boynun mu üşüdü? Tak açıyorsun şeyinden fıt indiriyorsun, yüzünü kapatıyor. Bu da güzel ha. Bunlar harbiden bak motorcu arkadaşlar falan çok kullanır ama vardır. Buff değil oğlum. Buff'ın olayı farklı. Buff'ın çakmasını yapmaya çalıştım bir ara da onun kumaşı çok güzel, bulamadım ya. Bunu anlattığım 10 sene önce.
dünya diyemezsin. Bu dağa tırmanırken sizlere Shopify'ı anlatacağım. Kendi işinizi başlatmayı kolaylaştıran bir platform. Shopify YouTube kanalımı bir işe dönüştürmemi sağladı ve neye meraklıysanız o alanda da ustalar. Dağlara tırmanmak gibi. Hiç benim ürünlerimden ya da yiyeceklerimden aldıysanız kullanmışsınızdır. Bakalım nasıl yapıyoruz. Onlara minnettarım çünkü 3 milyon aboneden beri onlarla çalışıyorum. Shopify tam anlamıyla işletmelere güç veriyor. Aa, olamaz. Bir saniye Shopify. Tırmanıyoruz. Shopify 100...
Evet.
Neredeyse zirvedeyiz. Görebiliyorum.
Hayatımın en korkutucu deneyimiydi.
Bu gerçekten dehşet verici. Çok
Spotify değil lan.
yüksekteyiz. Bir sonraki sefere asansör yapamaz mısın Jimmy?
Bu Spotify. <laughs> Lan ben unuttum lan. Shopify ha. O hazır e-ticaret sistemi yani. Direkt ürünlerin varsa içine upload ediyorsun. Ben niye reklamını yapıyorum ama?
Tam buraya.
Ah!
Anladın mı?
Başardım. Başardım. Sadece 4,5 saat sürdü. Ah! Başardık. Başardık. Ah! Nolan. Evet. Başardık ve ölmedik. Dağı ele geçirdik. Ah!
Ya tepeliğe çıktı bayrak astı ya. Çıksana oğlum Everest'e. <laughs> Çıksana bir yere.
Başardık. Artık dağa çıktığımıza göre adını koyabiliriz. Bence Shopify koymalıyız. Çünkü dürüst olayım, Shopify olmadan yapamazdım.
Az önce Shopify'ı fethettik.
Shopify.com/behindbeast'te Shopify ile olan röportajımı izleyebilirsiniz. Bu artık Shopify'da. Carl, beni duyabiliyor musun?
Evet, seni duyabiliyorum, tamam.
Dağa tırmandık.
Tebrik ederim dostum.
Bizi zirvede görebiliyor musun?
Bir saniye, delikten çıkmamız gerek.
Bekle.
Ne deliği?
Ne deliği?
Hayır, çadır dedim. Çadırdan çıkacağız.
Ya tamam.
Zirvede üç küçük karınca gibi duruyorlar.
Ana kampımız 16 kilometre ötede. Eğer o lens bizi görebiliyorsa çok iyi. Dağa çıkmanın
Artık set editleri atmayacağım. At oğlum, senin tarzın olan. Efkar yapmak istediğimde senin kanala giriyoruz.
en güzel yanı nedir?
Ne?
Geri inmen gerekir.
Hayır.
Beskok üzüldü ya.
Hayır.
Ayrıca eşyalarını bırakamazsın. Yani bu bayrağı indirmeliyim.
Bayrağı
Bayrak inmeli deyince Beskok harbi üzüldü bak, morali bozuldu.
Boşuna mı taşıdım? Sence şu an kampta ne yapıyorlar?
Canım benim. Haftaya Everest'e çıktım diye video gelir.
Zekice şeyler değil.
Gelir gelir, söyledik artık.
Bu en güzel kar tatili.
Bu uyku tulumları çok karışık. Bu da ne böyle?
<laughs>
Benim yatmam gerek.
Tamam beyler. Saat sabahın 4'ü oldu ve Jimmy sonunda dağdan geri dönüyor.
Hayatımda yaptığım en zor şeydi galiba.
En zor ama en tatminkar.
Bu deliği kazdığımızdan onun haberi yok. Ve şimdi içine girip ona sürpriz yapacağız.
Evim güzel evim.
Ben olsam o deliğin üstüne bir tane uyku tulumunu koyarım. Her tarafı da birilerine oturttururum. O geldiği zaman oraya yatmasını sağlarım. Böyle bok çuvalı gibi düşer içeri.
Ah!
Masaja ihtiyacım var. Aa, Jimmy, ben yatak değilim. Herkes nerede?
İnanamıyorum.
Dream!
Gideli ne kadar oldu?
Ha, bir şeyler yolunda değil. Carl'ı duymuyorum. Carl, büyük ihtimalle saat 4 diye uyuyorlardı. Carl! Bekle, herkes nerede?
Jimmy yukarıda. Ne olduğunu bilmiyor.
Aşağıda ne var? Aa, olamaz. Vay canına. Bekle, o delik ne kadar derin?
2,5 metre falan.
Kafam karıştı.
Neyi anlamadın? Delik işte.
Evet ama niye?
Zamanımızı iyi değerlendirmek istedik.
Ha, bunu anlamak için çok yorgunum.
Deliğe gir.
Evet. Delik, delik,
Delik,
Nasıl?
delik,
Bunu nasıl yaptılar?
Delik, delik,
Delik, delik.
Deliğe girmek istiyorum.
Burası aslında elverişli bir delik. iPad'i verir misin?
Tabii.
Bu iPad'de ne var sizce?
Penguen videoları mı?
Hayır. Sıradaki iki Mr. Beast videosu.
Oo.
Size seçtireceğim. Önce hangisi? Kör adam ilk defa görüyor mu yoksa dünyanın en büyük burgerini yedim mi?
Kör adamı görmek istiyorum.
Adam ilk defa görüyor.
Tamam, başlıyoruz.
Tamam.
Evet, harika.
Hadi bakalım.
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Şifre çok iyiymiş.
Çılgınca değil mi?
Evet, ne?
Harikaydı.
Çok fenaydı. Çok havalıydı.
İnanamıyorum. Burası çok soğuk. O kadar soğuk ki kameranın ekranı karardı.
Dışarısı gerçekten donuyor.
Artık burada olmak istemiyorum. Yatmaya gidiyorum.
Burası kamera çadırı. İyi geceler. İyi geceler millet.
Dağa tırmanmak beni çok yordu ve sabah 4'te geri dönebildik. Üçüncü gün yataktan çıkmak imkansız gibiydi.
Son gündeyiz. Hazır mısınız Jim?
Evet.
Evet.
Uçak gelmeden toparlanmalıyız. Yoksa burada kaldık.
Eğer bu uçağı kaçırırsak bir gün daha buradayız.
Birazdan pantolonumu giyerim.
Jimmy, kalk!
Ne bu? İlk hayatta kalma videom mu?
Evet.
Çadırdan çıkmadılar Trick. Uçuşu kaçıracağız. Hayır, şöyle diyeyim. Onlar uçuşu kaçıracak. Ben gidiyorum.
Biz yetişeceğiz.
Antarktika'nın bu el değmemiş güzelliğini korumak çok önemli. Kampımızdan geriye hiçbir şey kalamaz. Çocuklara her şeyi toplamalarını söyledim.
Lukrok hoş geldin. Abi herif bir şey söyleyeceğim. Video bir şey koymamış ki amına koyayım. Delik delik diye bağırdılar. Delik kazdılar. Bir de bir tepeliğe çıktılar. Antarktika'ya gidip bu nasıl bir şey ya?
3 deyince geride bir şey bırakma. 3. Geride bir şey bırakma. Ama onlar da benim kadar yorgundu. Yani çabucak bitiremedik.
Hiç enerjim kalmadı. Tamam. Şimdi şunu koy buraya.
Vay be. İşte açığa çıktı. Hayır hayır dur dur dur. Hayır dur dur dur.
Oh, hayır dur.
Tüm Antarktikalılar için üzücü bir gün.
Delik.
O blok bir işe yaramadı.
Delik.
Tamam, doldurmaya başlayın.
Delik.
3, 2, elveda delik.
Delik. Artık kalbimde bir delik var.
İşte artık eve gidebiliriz. Evet. Ev, ev, ev.
Delik delik.
Eğer bu hızla devam edersek uçak inmeden hemen önce buz pistine varacağız. Uçak! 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 Hey! Antarktika'dayız. Antarktika! Antarktika! İniş pisti hemen burada.
Evet.
Tamamdır, uçağı görebiliyorum. Evet! Hay! Antarktika'da 50 saat hayatta kalabildiğiniz için sizinle gurur duyuyorum.
Eve gidiyoruz.
Hayatta mıyız?
Başardık.
ALE ve EOS'e çok teşekkürler. Onlarsız yapamazdık. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Ev, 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 ev.
Çılgınlık ya. <laughs> İnanamıyorum ya. 20 saatte 21 milyon izlenmiş lan video. Hans Zimmer'in soundtracklerini mi kullanıyor? Aa, Hans Zimmer mi yapmış video şeylerini? Sesleri, müziklerini. Vay amına koyayım.
Bu 100 çocuğun
Oğlum onun Hans Zimmer'i varsa bizim de Baran'ımız var lan. Video için özel müzik yapmış. Ha, helal olsun, güzel, aferin. Şey ama video yani yemeklik, tadımlık video. Öyle bir bok yok içinde.